Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda boncuk aparatımızın yapılışını anlatacağım. İğne oyası yaparken ya da e, işleme yaparken, nakış yaparken boncukları zaman kaybetmeden daha rahat kullanabilmemiz için bu şekilde bir aparatımız var. Aparatımız bu şekilde iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Orta kısmında bir tane gözenek var. Ve bu şekilde delikli bir aparatımız var. Bunu, bu aparatımızı bu şekilde misinayla bağlayacağız. Misinamız sıfır virgül yirmi beş santim ince. Zaten çok fazla kalın olmasına da gerek yok. Bu kalınlık yeterli olacaktır. Misinalar zaten genelde sağlam olur. İlk orta kısımdan misinamızı takalım. Sonra şimdi gözeneklerden batarak her defasında ortadaki gözenekten çıkacağız arkadaşlar. Bu basit bir işlem. Bu şekilde gözeneklerden misinayla yüzüğümüzün üst kısmını sabitleyeceğiz. Tabi bunu iki sırada yapabilirsiniz. Bir kat yapmanız yeterli olacaktır. Gözeneklerden batarak bu şekilde yüzüğümüzün üst kısmını sabitleyeceğiz.
Gözeneklerden misinayla sabitledikten sonra altına birkaç düğüm atıp aparatımızı sabitlemiş olduk. Ben yara bandı kullanacağım arkadaşlar. Şeffaf bant zamanla yapışma özelliğini çabuk kaybettiği için yara bandını tercih ediyorum. Tabi sizler şeffaf bantta kullanabilirsiniz. Şimdi yüzüğümüzün alt kısmına bandımızın bu kısmını denk getirdim. Çünkü parmağımıza taktığımız vakit yapışma olmasın diye, daha rahat kullanalım diye sarı yapışmayan kısmını alt kısma getireceğiz arkadaşlar. Bunun için de bandımızı açmadan yanlardan bu şekilde sarı kısma denk gelene kadar keselim. Bu şekilde bu kısım altta kalacak. Şimdi bandımızın bu kısmını açalım. Bu şekilde burayı hafif şu kısmı büküp aparatımıza yapıştıralım. Sonra diğer taraftaki yapışkan tarafını açalım. Burayı da hafif böyle katlayıp yüzüğümüze sabitleyelim. Kenarları bu şekilde içe alarak yapıştırırsak Yüzüğümüze daha iyi yapışacaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra yüzüğümüzü boncuğun üzerinde, kutunun içerisinde bu şekilde yapıştıracağız. Evet arkadaşlar. Ee, yüzük hem genişlik açısından oya yaparken parmağınızı rahatsız etmeyecek. Bu sarı kısmı iç tarafa getirdiğimiz için takıp çıkarırken parmağımıza yapışmayacak ve oya yapmamızda rahatlık ve kolaylık sağlayacak arkadaşlar. Ee, boncuklarımız hakkında da birkaç bilgi vereyim. Bu boncuklar e, tuhafiyelerde ya da hobi malzemesi satılan yerlerde bulunuyor. Kum boncuk ya da oya boncuğu olarak geçiyor arkadaşlar. Biz buna dal deriz. on iki dal oluyor bir boncukta. Bu şekilde her boncuğun on iki dal oluyor toplam içerisinde. Ee, bu kum boncukları şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama on iki numara boncuk iğnesi. Şu şekilde göstereyim. Boncuğumuz çok ince. Oya yapmak biraz çok ince arkadaşlar. Bayağı bir ince. Oya yaparken bunu kullanıyorum. Bunu çok önce almıştım ben. Ara ara yapıyordum. Evet, inşallah tam net görüntü alayım diyeceğim ama iğnemiz Regal marka, numarası da on iki arkadaşlar. Boncuk iğnesi. Normalde zaten boncuk iğnesi dediğiniz zaman tuhafiyelerden size yardımcı olurlar. Evet arkadaşlar, aparatımız oya yaparken bayağı bir kolaylık sağlayacak bize.
Bu yüzüklerin e, malzemesini de yine hobi malzemeleri satan yerden temin edebilirsiniz. Rokoko yapımında kullanılan e, diğer yüzükler var. Aslında onlar daha kullanışlı olur. Onların zaten e, üst zeminleri boş oluyor. O kısma bantı ikiye katlayarak yapıştırabilirsiniz. Ben hemen bantın diğer şekilde nasıl yapıştıracağımızı da göstereyim. Normal şeffaf bantı belli bir ölçüde kestikten sonra tersine doğru bu şekilde halka gibi yapıştırdıktan sonra yüzüğünüzün üzerine bu şekilde uygulayabilirsiniz. Rokoko yapılan yüzüklere bu şekilde yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Normalde elinize de sarabilirsiniz bantı ama o çok uzun e, kullanışlı olmayacağı için sürekli bantı çıkarıp takmak sıkıntı olur. O yüzden bu şekilde bir aparat yapmanız sizin için daha kolay olur. Hem istediğiniz zaman oya yaparken takarsınız. İşiniz çıktığında yüzüğünüzü parmağınızdan çıkarıp kutunun içine koyduğunuz zaman boncuklarınızda dökülme, saçılma olmayacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir anlatım olmuştur ve umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu aparatın zaten ayarlama özelliği de var. Açılıyor, kapanıyor. Parmağınızın büyüklüğüne göre, genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Ben e, önceden çok az yapıyordum boncuk oyası ama bu aralar sıklaştığı için artık zor olmaya başlamıştı ve böyle bir çözüm buldum. Yüzük de benim için gerçekten zaman kazandıran ve işimi kolaylaştıran bir aparat oldu.
Evet arkadaşlar, bugünlük anlatımımız bu kadar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Boncuklarımız dediğim gibi tuhafiye ya da hobi malzemeleri satılan yerden temin edebilirsiniz. Kum boncuk ya da oya boncuğu adı altında satılıyor arkadaşlar. Boncuk iğnesinde zaten numarası on iki numara. Tuhafiyelerden yine boncuk iğnesi dediğiniz zaman size yardımcı olacaklardır. Aparatlarımız bu şekilde. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Yine teknik anlatımlarımız olacak. Birkaç teknik anlatımımız daha var. Bu hafta inşallah hazır edebilirsem yine sizlerle paylaşacağım. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Takipte kalın ve paylaşımlardan anında haberdar olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.